Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni yepyeni bir oyun videosuyla yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer Kafa Topu iki serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç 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 laf uzatmadan oyuna, maçımıza gidiyoruz. Uzun zamandır hatta o seriyi bitirmeyi planlarken yani böyle zamanlarda on dokuzuncu sıraya kadar gerilemişiz ya. Ama olsun. O da olsun ama biz bu sefer bu videoda sekiz ya da yediye yükselmeyi planlıyorum. Kim geliyor? Geliyor, geliyor. Efe geliyor. Efe iki yüz kırk üç yüz dokuz geliyor. Başarılar dileriz. Hoppala cuppala. İlk golü kalemizde gördük. Kafayla uzaklaştırdan vurdum. Ka ka vurdu, o da vurdu. Ef Aa, topu dondurdu. Ben o golü yemem. Ben onu yemem. Ye yemem. Yemem o golü ya. Çok kötü. Çok kötü attım. Bak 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 bak. Ay. Ay. To meet you. Nice to meet you. Hayır hayır hayır. Gole gidiyor. Gole gidiyor. Dört mü ya? Öyle bir şey olamaz. Böyle bir talihsizlik olamaz. Atar mıyım bir gol? Bir gol daha atar mıyım? Bende de şu anda şey var. Dolu yani güçlerim. Abi bunun kasıyor ya bunun. Ha, aha gitti. Salak o. Abi niye ikili kullanmadın? İki gol, iki avantaj, beş. Bir şey gitti. Bir böyle giderse ilk mağlubiyetimizden. Ben böyle mi yedi sekize gideceğim ya? Ben böyle mi yedi sekize gideceğim? Direkt bırak maç ya. dört iki. altı iki pardon. üç gelir mi? Gelmedi. O döndürdü, gol. altı üç. Maç bitti. Maç bitti arkadaşlar. Öbür maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geri döndüm. Bir sorun yaşadım, onu düzelttim. Nasıl kaybederim ya? Üzüldüm. Ama başka yapacak bir şey yok. Hı. Hadi bakalım. Gelir ya. Gelir ya, galibiyeti alırız. Oğlum niye maçtan çık? O rakip oyundan düştü. Şu anda iyi yakaladım. Rakibi iyi yakaladım. Zor bir rakip.
Rakip çıktı. Hay şak şaka gibi ya. beş, dört, üç, iki. Aha geldim. Lan oğlum. Sekretiyorsun ya. Sekretiyorsun. Bence bu oyunun oyundan çıkanlara bence bir bir gol direkt yemelerini sağlamam lazım. Heh, iki iki. Oh ya. Beraberliği yakaladık. Şu anda kafayla rakip kafayla çıkardı. Son anda büyük bir kafa. Son anda kafayla uzaklaştırdı. Bu arada bu arada bu arada. Gol yedik. Ya sen kime emoji atıyorsun ya? Gol. <laughs> Kendi kalesine attı. Şaka gibi. Uzaklaştı da mükemmel bir kafa. Çizgi, çizgide çıkardım. Hayır. O topu ya gün ya korkunun ecele faydası yok. beş. Lanetli bir video. Ya güleceğini oynasana ya. beş üç. iki gol. Hatta üç gol atarım ben bu zamanda. otuzlarda bir gol lazım bana. Bir gol gelmediyse bu maç burada biter mi? beş dört. Gel baba. Ben senin sinir yüksek. O büyük bir top kaçırdım. Çok büyük bir top kaçırdım. İki gol avantajımı kullanmam lazım. sekiz dört. Ya şaka mı bu ya? Bu video şaka mı? Gerçekten. sekiz beş. Ya bir maç kazanırım ya. Lanetli abi bu video. Lanetli abi ya. Ben normalde alırdım böyle maçları. Biz yedi sekizi düşünürken galiba küme düşeceğiz. Bundan galibiyetle dönmem lazım. Hadi bakalım, moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Maça gidiyoruz. Lan topu niye dondurur ki? Gol bir sıfır. Geldim. Gol iki sıfır. Aha. Geri döndüm, hadi hadi hadi. Eski. Kafa topunu birazcık unutmuşum. Hmm, kafa topu birazcık unutmuşum. Rakip dondur. Yoksa kaleme gol gelecekti. Lan ya ben niye çıkmadım o topa?
Son anda çizgiden uzaklaştırabilirdim ama olmadı. Kafa. Kafa topu. Şak baba. Çok bir gol çok. Çok çok çok. Çok bir gol çok. Çaktım. Gol. üç bir. Bu maçı alırım. Öbür maçı da alsam yani iyi olur. Kendi açımdan da. Oba. Ba. Kafa golü dört iki. dört bir. Güzel bir maç oluyor. Gol. beş bir. altı iki. beş iki. Ya skoru he ikide bir unutuyorum ya. Aha. Al sana beş üç. Ya böyle lanetli bir video yok ya. Yemin ederim böyle ya, lanetli video yok. Hayır kafa. altı dörde giderdim. Direkten dönen top. Kafa. Çıkardım. Oradan gole mi? O da çıkardı. Nef son saniyeleri nefes kesen bir maç. Üst direkten kafa iki bir. Ve maç bitti. Kazandık. Kazandık. İki mağlubiyet ve yirmi dördüncü sıra. yirmi ikiye on dokuzdaydık ha. Çıkarız ya. Bu arada arkadaşlar yeni oyunlar arıyorum. Videolarımda çıkacak yeni oyunlar arıyorum. Böyle yani emekten de bir like atarsınız ya. Kim geliyor? Swifi. Celamini kırk bir Türk. doksan. Bunu alsam on dokuz on sekize giderim. Oba. Oba yavaş. bir sıfır. Büyük kullandım. Yanlış bir hata. Gol. iki sıfır. Ve kaf ananı çok büyük yanlış hata yaptım ve direkten dönen top yine vurdum. Bu iki gol şeyin avantajını kullanamıyorum. iki bir. İyi. Tamam hadi. Geldi üç bir. Hayır. Geldim. Tamam. Kart yiyeceğiz. Gol. dört bir. Aferin. İki maç üst üste kaybedince biraz şoka uğradım ama sonra düzelttim. Oyuncunun şeyi kasıyor ya. Kasmadan bir oyunu sevki çıkartamıyorum ki. Oba. Onu çektim sonra şak diye vurdum. Arkadaşlar Rebrawl videoları gelecek. Ondan da size söylemiş olayım. Oba, yolladım kaleye.
Şak dadanak. yedi bir. ona gider miyiz? Hı? ona gider. Bu maç ona gider mi? Bakalım. Top direkten döndü. Direkten dönen topa vurdum. Çizgiden çıkardı. Vurdu. Gol. sekiz bir. on on ikiye gider bu maç. Hı? on bir. En az on bire gider bu maç. on bire bir. Hobanak. dokuz bir. Güzel. Güzel. Yavaş yavaş. Sakin. Sakin. Sakin o. Top direkten döndü. Ona mı? dokuz iki. dokuz iki top o da oynadı, şimdi oynadı ya. dokuz iki hayır. Son anda. Yine galibiyetle döndük. Uf. on yedi. Bir maç daha oynayalım. Pardon. Orada. Mobil oyunculuk tarafından böyle güzel oyunlar çıktı bu sene ya. Bu arada arkadaşlar yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlar. Bu, bu akşam iki bin yirmiden çıkıyoruz. Oh ya, iki bin yirmi bayağı. Ama bu iki bin yirmide de güzel mobil oyunları çıktı. Wild Drive gibi oyunlar da çıktı. Oho ho ho ho. Geldi gol. Beni niye dondurdun? bir bir. Ben bu sahada oynamayı çok sevdim ya. iki bir önde. Vurdum. Kafayla niye okuyla kafa vurdum ya? Dondurdum. Dondurdum. Kafa topun açık ya. üç bir. Çok sakin bir oyun oynayamadım maalesef. Ve tüh. üç iki. Çıkardı. Son anda çıkardım. Bu arada gol üç iki. üç üç pardon. üç üç. Skora gidiyoruz. Skor avantajımız var şu anda. Üçgenden geri döndüm. Kafa topuna çıktı ve dört üç. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. Bu arada çıkardım. dört beş üç. Bu arada çıkartamadım. Tam kalkamadım. Şak. Adı beş beş. Oo, şak. Danak beş. altı beş. İyi gidiyor, iyi gidiyor. Son anda çıkardı. Kafa gol yedi beş. Maç yedi beşe buldu mu? Geldi. Çıkartamadım. Yine çıkartamadım ama <laughs> yedi altı.
Gol. sekiz altı. İyi gidiyoruz. Onu bulmaz bu maç. Öbür maçta onu buldu, bulabilirdim. Acımıyorum lan sana. Hay direkt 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 gol mü? Gol mü? Gol mü? Son anda dokuz yedi. Bu maç ona gitse gülerim ha. Yemin ederim gülerim. Öbür maç gitmese bu hay gitmez ki. iki saniye kaldı. Vurdum ve maç bitti. Oh ya. Maçı atlattık. Puan tablosunda on ikinci sıraya kadar yükseldik. sekizi beklerdim ama o iki maç kaybetmeseydik büyük ihtimal şurada olabilirdik. üç, birinci sırada oturabilirdik. Hayır, o iki maçı kaybetseydik, o iki maçı kazansaydık puan sıralamamız on iki puan, on iki on beşe yükseliyor. Yani dokuzuncu sırayı alırdım. sekizinci olurduk. Ama almadık. Bu da iyidir. Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz.